Evet, bu hafta belediye konutları C bloktayız. Nescafe üçü biradan sonra ikisi bir, ikisi bir arada çay yapıldığını duyduk. E, bu duyduğumuz şeyler doğru mu, doğru olup olmadığını bir kez de e, değerli izleyicilerimizin önünde e, paylaşmak istiyoruz. Ve şu anda evin önündeyiz, zile basıyoruz. İyi günler. E, biz e, Nescafe üçü biradan sonra ikisi bir arada çay yapıldığını duyduk. E, doğru mu ya? Bunun aslı var mı?
Evet, doğrudur.
Peki bize gösterebilir misiniz acaba?
E, tabii ki, neden olmasın? Evet.
Arkadaşım buyurun. Şu anda mutfağa doğru ilerliyoruz.
Demliğimiz aynı demlik, çayımız aynı çay. Değişen hiçbir şey yok.
Peki tadabilir miyiz?
Tabii ki, neden olmasın?
Gerçekten heyecanla bekliyoruz. Bakalım e, bu ikisi bir arada şeyin aslı var mı? Hakikaten dem oranı da çok yüksek. Bakayım. Gerçekten e, bu arkadaşımızın bu buluşu yüzünden tüm şeker üreticileri bence çok güç duruma düşecekler.
E, İlhan çayları. Tiryaki İlhan çayları.